Merhabalar, sınav kaygısı nedir? Öğrenilen bilginin sınav sırasında etkili bir biçimde kullanılmasına engel olan ve başarının düşmesine yol açan yoğun kaygı, endişe ve korku duygularının bir arada yaşanması durumuna denir. Normal olarak her insan çeşitli durumlarda bu duyguları yaşar. Ancak henüz gelişimleri devam eden çocuk ve gençlerde bu psikolojik durum kolaylıkla başa çıkamayacakları bir hal alabilir. Sınav kaygısı üç şekilde ortaya çıkar. Fizyolojik değişiklikler, bilişsel değişiklikler ve duygusal değişiklikler. Sınav kaygısının fiziksel değişiklikleri, mide rahatsızlıkları, bulantı, kusma, taşikardi, bağırsak rahatsızlıkları, sık idrara çıkma, baş dönmesi, ağız kuruması, karın ağrısı, terleme, nefes alıp vermede güçlük, uyku yeme bozuklukları, ellerde titreme olarak görülür. Bilişsel belirtileri ise konsantrasyon bozukluğu, unutkanlık, transfer edememe, görsel ve işitsel kanaldan gelen bilgileri anlamada güçlük çekme, dikkat ve odaklanmada zorluk yaşamaktır. Sınav kaygısının duygusal belirtileri huzursuzluk, çabuk öfkelenme, kızgınlık, mutsuzluk, içe kapanma, ilişki kurmada güçlük, kendini olumsuz algılama, endişe, korku, ümitsizlik, mahcup olma, utangaçlık, hayal kırıklığı ve tedirginlik olarak görülür. Peki bu kaygımızı azaltmak için neler yapabiliriz? Kaygı durumunda ortaya çıkan bedensel belirtileri azaltmada gevşeme yönteminin etkisi bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Nefes egzersizleri beynimizde endorfin salgıladığı için stresinizi azaltır. Bu yüzden kaygı yaşadığınız anda nefes egzersizleri ve gevşeme yöntemleri uygulayabilirsiniz. Uzun süreli düzenli egzersiz hipokampüste yepyeni beyin hücreleri üretir, beyin hacmini artırır ve uzun süreli hafızanızı geliştirir. Düzenli egzersiz yapmak prefrontal korteksin kontrolünde olan odaklanma fonksiyonunu da geliştirir. Sadece daha iyi odaklanma ve dikkat ile kalmaz, aynı zamanda ruh halinizi de olumlu etkiler. Bu yüzden bol bol egzersiz yapabilirsiniz. Sınav öncesi nelere dikkat etmemiz gerekir? Son ana kadar ders çalışmayın. Sınav yerini bir gün önceden görün. Sınav günü yanınıza alacağınız eşyaları bir gün önceden hazırlayın. En rahat kıyafetlerinizi giyin ve sabah erkenden yola çıkın. Sınav esnasında ise soruları dikkatlice okuyun. Sorular için zamanınızı iyi ayarlayın. Sıra arkadaşınızın kaçıncı soruda olduğuyla ilgilenmeyin. Anlamadığınız bir yer varsa salon görevlisinden açıklama isteyin. Sorularla inatlaşmayın. O an sınavdaki herkesin sizinle aynı şeyleri yaşayıp hissettiğini bilmek sizi sınav stresi yaşamaktan uzaklaştırmaya yardımcı olabilir. Sınav sonucunuz olumsuz olduğunda yaşadığınız hayal kırıklığı ve üzüntü bir süreliğine her şey bitti düşüncesine kapılmanıza sebep olabilir. Ama asıl o zaman her şey daha farkındalıklı bir şekilde yeniden başlar. Sınava girecek tüm danışanlarıma ve öğrencilere başarılar dilerim.